Basına ve kamuoyuna artan okul ve kırtasiye masrafları velilerin ekonomisini zorluyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başında öğrenciler ve veliler artan okul ve kırtasiye masraflarıyla karşı karşıyadır. Özellikle son yıllarda yaşanan ekonomik zorluklar, yüksek enflasyon ve derinleşen ekonomik kriz eğitim giderlerini ciddi anlamda katlamıştır. Yüksek kayıt ücretleri ve zorunlu bağış uygulaması, kırtasiye ürünlerinin fiyatlarında yaşanan artışlar, okul kıyafetleri, servis ücretleri ve benzeri gibi temel okul ihtiyaçlarına gelen fahiş zamlar öğrenci ailelerinin bütçelerinde büyük yükler açmayı başlamıştır. Bu durum özellikle dar ve orta gelirli ailelerin eğitim masraflarını karşılamalarını zorlaştırmaktadır. Veliler bir öğrencinin okul masraflarını karşılamak için temel kırtasiye malzemelerinden okul kıyafetlerine, spor ayakkabısından beslenme masraflarına kadar geniş yelpazede bakmak zorunda kalmaktadır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında bu masraflar geçen yıla kıyasla önemli ölçüde artmıştır.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Örnek verecek olursak, okul kıyafetleri geçen yıl bin iki yüz elli liradan bu yıl iki bin liraya çıkarak yüzde altmış artmıştır. Okul çantası yüzde altmış, beslenme çantası seksen liradan yüz yirmi liraya çıkarak yüzde elli, spor ayakkabısı liradan altmış liraya çıkarak yüzde altmış üç, defter on beş liradan yirmi beşe çıkarak altmış yedi, kırtasiye kalem silgi, kalem tıraş otuz liradan kırk beş liraya çıkarak yüzde altmış. Son bir yıl içinde temel kırtasiye ve okul ihtiyaçlarına en az yüzde ile yüzde yetmiş arası oranlarda artışlar yaşandı. Özellikle okul çantası, spor ayakkabısı, defter gibi ürünlerdeki fiyat artışları çekmektedir. Bu masraflar her öğrenci için ayrı ayrı düşünüldüğünde bir ailenin bütçesi yük daha da ağırlaşmaktadır. iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılında bir okul çantası doldurmanın toplam maliyeti öğrencinin sınıf seviyesine ve ihtiyaçlarına bağlı olarak değişmektedir. İlkokul öğrencisi temel kırtasiye malzemeleri, çanta ve diğer gereksinimler hesaba katıldığında toplam maliyet üç bin lira beş bin lira arasında değişmektedir. Ortaokul öğrencileri için bu maliyet altı lirayı geçmektedir.
Eğer teknolojiye yönelik ihtiyaçlar, tablet, hesap makinesi gibi de eklenirse bu rakamlar on bin liranın üzerinde çıkmaktadır. Eğitim masraflarındaki artışlar özellikle düşük gelirli ailelerin çocuklarının eğitime erişim imkanlarını ciddi anlamda tehdit etmektedir. Birçok aile yaşanan hayat pahalılığı nedeniyle çocuklarının en temel okul ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale gelmiştir.
Eğitim hakkı engellenemez. Eğitim hakkı engellenemez. Eğitim hakkı engellenemez.
Her geçen yıl artan okul ve kırtasiye masrafları eğitime erişimde yaşanan eşitsizlikleri derinleştirmektedir. Dar gelirli ailelerin çocukları bu masrafları karşılamaları için eğitimde dezavantajlı duruma düşmektedir. Özellikle kırsal bölgelerde ve düşük gelirli semtlerde yaşayan öğrenciler kırtasiye malzemelerine, okul kıyafetlerine ve beslenme gibi temel ihtiyaçlara ulaşmakta zorlanmaktadır. Veliler sadece okul kırtasiye masraflarıyla değil, aynı zamanda beslenme, ulaşım ve diğer eğitim dışı giderlerle de mücadele etmektedir. Bu durum özellikle dar gelirli ailelerin çocuklarına tek nitelikli eğitim sağlama konusunda bu tür zorluklarla karşı karşıya bırakmaktadır.
Eşit, parasız, nitelikli eğitim. Eşit, parasız, nitelikli eğitim.
Eşit, parasız, nitelikli eğitim.
Eşit, parasız, nitelikli eğitim.
Okul ihtiyaçlarının karşılanamaması sadece eğitim başarıyı değil, öğrencinin okula olan motivasyonunu ve aile duygusunu da olumsuz etkilemektedir. Örneğin, yeterli beslenemeyen bir öğrenci derslere konsantre olmakta zorlanmakta ve öğrenme sürecinde akranlarından geri kalabilmektedir. Benzer şekilde diğer öğrencilerle kıyaslandığında eski ya da yetersiz kıyafet ve kırtasiye malzemelerine sahip olmak öğrenciler arasında sosyal uyumsuzluklara ve psikolojik baskılara neden olmaktadır. Bu durum öğrencilerin okul ortamındaki uyumunu ve akademik başarısını da doğrudan etkileyici sonuçlar ortaya çıkarmaktadır.
Parasız eğitim istiyoruz. Parasız eğitim istiyoruz. Parasız eğitim istiyoruz.
Veliler çocuklarının eğitim için gerek ders kitaplarından, kırtasiye malzemelerine, gerekse servis ve beslenme gibi temel ihtiyaçlara kadar birçok masrafı üstlenmek zorundadır. Bir öğrencinin eğitim hayatı boyunca sadece kırtasiye değil, okul servis ücretleri, kıyafetler, ek kurslar ve sınav hazırlık malzemeleri gibi birçok ek masrafı da bulunmaktadır. Özellikle yurt şehrinde yaşayan aileler için bu masraflar daha da yüksektir. Özel okulda okuyan öğrencilerin velileri ise bu masrafların yanında okul ücretleri ve servis giderleriyle baş etmek zorundadır.
Her geçen yıl artan ve velilerin üzerinde ciddi bir yük haline gelen eğitim masrafları, ülkede yaşayan ekonomik zorlukların ne kadar derinleştiğini ve özellikle dar gelirli ailelerin eğitim masrafları karşısında ne kadar zorlandığını göstermektedir.
Müşteri değil, öğrenciyiz. Müşteri değil, öğrenciyiz. Müşteri değil, öğrenciyiz.
Eğitim hakkı her çocuğun temel hakkı olmasına rağmen artan eğitim masrafları ve bu temel hakkın kullanılabilirliği giderek zorlaştırmaktadır. Devlet her bireyin eğitim hakkından eşit koşullarda yararlanmasını sağlamakla yükümlüdür. Eğitim masraflarının devlet tarafından üstlenilmesi, ailelerin üzerindeki maddi yükü hafifletecek, aynı zamanda çocukların eğitime daha iyi odaklanmalarını ve nitelikli bir eğitim almalarını mümkün kılacaktır. Eğitimde giderek artan piyasalaştırma ve ticarileştirme politikaları yerine kamusal eğitim anlayışı benimsenerek eğitime erişim önündeki tüm engeller kaldırılmalı ve tüm öğrencilerin eşit şartlarda eğitim alması için gerekli adımlar acilen atılmalıdır.
Parasız bilimsel demokratik eğitim. Parasız bilimsel demokratik eğitim. Parasız bilimsel demokratik eğitim. Eğitim haktır, engellenemez. Eğitim haktır, engellenemez.
Eğitim haktır, engellenemez.
Parasız eğitim istiyoruz. Parasız eğitim istiyoruz.
Parasız eğitim istiyoruz. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Katılanlara teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Öğrencilerimize başarılı bir yıl diliyoruz.